Hadi.
Evet.
Alın. Gülşah ablamdan başlasın küçüğe gitsin.
Hani nerede?
Evet.
Evet sayın seyirciler. Şimdi şu anda en mutlu günüm benim kızlarımla olduğum günümdür.
Bu ne kızım?
Başkasıyla mutlu olamıyorum ben.
Bu ne?
Sorular ıhı.
Torunlarımla beraber.
O değil ya.
Söyle.
Ya bir soru soracağım.
Sorular.
Baba e- ergenliğinde en zorlandığın kızın.
Ergenliğimde benim kızım yoktu ki.
Benim e- ergenliğinde en zor... Vallahi beynim yandı.
Baba e-
E, e,
Ergenli.
en ergenliğimde zorlandım.
Ergenlik çağında en zorlandığın kızım. Ay evet ya. Sen sinsi olduğun için kimse ergenliğini bile hatırlamıyor.
Ben çalışkandım. Evet
evet.
Evet.
sor.
Baba en çirkef kızın.
En en sakin kızın.
Hayır en çirkef kızım baba. Gerçekçi ol. Şimdi dürüst olalım.
Ya
Ağlarsa ağlasın.
En çirkin
bak hepsini sen soracaksan al o zaman.
Ağlarsa ağlasın.
En çirkin.
Al hepsini sen soracaksan sen de sor.
Tamam. Tamam en çirkin, en en dili cins kızın.
Hayır.
Git ya.
Gözümün içi on oldu. Baba ben değilim. Vallahi baba Gülşah
Baba, baba,
Ya.
gelince hile yapıyorsun.
baba dur el.
Ya. Ya.
Ya ne?
Evet ben yapayım.
Vallahi Gülşah gelince hile yaptınız.
Yap. Yavaş yavaş.
Ya en çenesi en sivri sensin. Evet hadi.
Ba ablamı da hep burnuma.
Aa.
Baba en merhametli kızın. Doğruyu söyle baba. Gerçekçi olalım. Baba niye bana sürekli sana bir şey yaptırmadın?
Evet. Evet.
Evet. Sor.
Hani telefonda ne var bak.
Ee,
Eh.
Baba sana göre en fena kızın hangisi? Gerçek, dürüst ol.
hep aynı soru. Baba.
Kafanı çek.
Eğil eğil eğil.
Eğilecek mecbur.
Biz ne biz mal mıyız?
Evet. Sırada ne var?
Bereketli olur.
Evet.
Baba.
Evet.
En sinsi kızım. Dürüst ol.
Ya ben sinsi değilim ki.
Sen sinsisin anasının gözüsün sen sen.
Hayır. Ya ben bunu
Ya.
Niye
kabul etmek istemiyorum. Hiç de bile sinsi değilim.
Ama bak sen böyle yapacaksın diye adam senin kafanı koymuyor.
Baba.
Biz niye kabul ediyoruz?
Baba seni en baba seni
Evet.
Hayır ben sinsi miyim?
Değilsin.
E niye beni yaptın o zaman?
Baba en cesur kızın.
Tabii ki de annem yani gidin.
Benim.
Ya baba hile bu ya.
Ben cesurum.
Ne?
Ne niye kabul etmiyorsun? Senden cesurum.
Ben katılmıyorum. Çok hileli zarlar.
Baba.
Yok vallahi değil.
Baba.
Evet. Evet.
Seni eee hapse sokacak kızın.
Gerçekleri biliyorsan senin videonu çekelim de gösterelim.
Hapse sokacak kızı.
Yani başını derde sokacak kızın.
Baba ben katılmıyorum.
Ya
Sen de hiçbir şeye katılmıyorsun ya.
Vallahi hile.
Evet, evet.
Sana.
Kendini hapse sokacak duruma getirmez onu biliyorum da.
Yani var da.
Ee, evet. Evet.
Başka en oynak kızın.
Ba- Buna bu Benim diyemezsiniz yani.
Yok abi hiçbiriniz oynak değilsiniz.
Oynak baba bunlar ne bunlar?
Hayır dans eden, dans etmeyi seven.
E dans edersiniz üçünüz de öylesiniz.
Baba beni ben öyle ben baba ben değil.
Allah size. Ya az önce oynamıyor
Ya.
Baba valla.
muydunuz?
Yok be bu çok dans etmez.
E?
Bu çok oynak değil.
Az önce oynuyordu ama.
Allah razı olsun ya.
Biz bu ikimizin yanında bu hiçbir şey.
Aa doğru kalıyor.
Bak nasıl biliyorlar.
Oyna oyna oyna.
Elleme annem ya daha çok yapıyor. Ah.
Al, al.
Evet baba.
Yok senin telefonun daha güzel.
Al. Ee, baba e, en en duygusal kızın.
Anne. Tabii ki de sen.
Üçünüz de duygusalsınız abi.
Anne.
Ey ey.
Anne.
Üçünüz de.
Benim hamurum aman unum kalmadı.
Anne nasıl açılıyor? Bir dakika.
Ver, ver. Doruk ver.
Doruk,
Açma.
Oynama.
Doruk koy anneciğim.
Baba.
Doruk.
Şimdi.
Evet.
Bak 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 kendisi bak.
Dur çevirdi. Alya doğru bir çağır annem.
Doruk.
Bize çevirin. Çevirin bize.
Doruk çok tatlı ya.
Doruk bize çevir.
O ne? Bu videoyu sakla tamam.
Baba.
Doruk.
Başım ama.
Kapattı.
Doruk, Doruk.
Kapattı.
Çevir şunu. Şu çocuğa bir video.
Çok tatlı ya.